Yani daha açık söyleyeyim, ahlaksız bir takım saldırılara maruz kaldınız, kalıyorsunuz. Görünen o ki kalmaya da devam edeceksiniz. İşte sürekli bir damat söylemi etrafında dönmeler. En son olarak da bir sosyete ifadesi çıkardılar. İşte Sayın Cumhuriyet Halk Partili Faik Öztürk'ün yakıştırması. Bunlara da bir cevabınız olacaktır herhalde.
Şimdi ben öncelikle şunu söyleyeyim Turgay Bey. Benim bu hayatta onur duyduğum iki tane ünvan var. Birincisi Sadık Albayrak'ın oğlu olmak. İkincisi Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı olmak. Birincisi ömrü hayatını davası uğruna vakfetmiş. Hakikaten bir mücadele namına evlatlarını her türlü fedakarlık noktasında, maddi manevi, her türlü fedakarlığı yaparak evlatlarını yetiştirmiş. Çok önemli, özel bir insanın oğlu olmak. İkincisi, Türk İslam tarihinin en önemli liderlerinden bir tanesi damat olmak. Bu benim için bir şeref. Birileri için diyorlar ya, Türkiye'deki her erkek evliyse birinin damadı. Evet. Ama benim için bu benim için çok önemli bir, çok değerli ve kıymetli bir husus. Böyle bir insanla, çünkü farklı bir ilişki. Birilerinin siyaset çünkü. Siyasi bir ilişkim yok benim. Benimkisi bir dava ve gönül ilişkisi. Konjonktür görüyorsunuz işte, dün öyle bugün böyle. Dün çok seversiniz siyasi olarak, bir de bakmışsınız bugün başka sularda. Hani dava, hop davada ya bir şey yok. Dün yaşadık, bugün yaşıyoruz. Ha yarın da yaşayacağız. Bugün çok sevdiğini iddia edenler, Cumhurbaşkanı'na metiyeler düzenler, menfaat uyuşmayınca onlar da gider. Bizimki ölümüne, dava noktasında ölümüne bir ilişki. Ve böyle bir ilişki, böyle bir ilişkide damat olmak, birileri söylüyor, benim için gurur duyduğum bir husus. Şimdi, dolayısıyla birilerinin küçümsemek için ortaya koyduğu bu tespitler, bu yorumlar, bu söylemler bizim için onur vesilesi. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Sosyete. Sosyete. Berat Albayrak kim? Berat Albayrak 1942'de doğmuş Trabzon'un bir köyünde. 1960'larda üniversiteyi okumak için İstanbul'a gelmiş. Kıt kanaat geçinmiş. Evliliği, yıllarca kirada oturmuş. Maddi imkanları olmamış. 12 Eylül'de kitap yazdığı için, davası ve şuuru için hapisler yatmış. Yüzlerce yılla hapiste yargılanmış bir insanın oğlu olarak ve o evlatlarını, iki oğlunu okutmak için kütüphanesindeki Osmanlıca yazma eserleri satmak durumunda kalmış bir babanın oğlu olarak hiç kimseye bir kuruş mudana etmeden Türkiye'nin en iyi üniversitelerini, iki oğlu da devletin en iyi üniversitelerini kazanarak okumuş, hiç kimseye üniversite döneminde çalışmış, kendi emeği gitmiş, yurt dışına gitmek için tırnağından yetiştirmiş, arttırmış. Kendi imkanlarıyla iki oğlu bir noktaya getirmiş.
Bir köyden çıkmış gelmiş. Bugün işte yaklaşık 78-80 yaşına gelmiş. Allah sağlık sıhhat versin babama.
Amin. Selam olsun buradan.
Yine köyde ağırlıklı en sevdiği yer orası köyde yaylasında bir adamın oğlu olarak ben sosyete olacağım.
Bizi izliyor. Selam olsun.
Yedi ceddi, yedi sülalesi, dedesi, babası, amcası, bütün akrabayı talukatı, bakanlıklardan milletvekilliklere kadar devletin bütün imkanlarını kullanacak. Ben devletten bir kuruş bugüne kadar, öğrenciliğimden şusuna busuna kadar devletten burs almadım, hiçbir yerden yapmadım. Kendi imkanlarıyla babam bizi kimseye minnet etmeden hep yetiştirdi. O yokluk imkanlarıyla. O insanlar ne olacak? Bu çelişki, bu seviye, siyasetin çukur seviyesi diyoruz ya, bu çukur seviyeye ben inmeyi zul ediyorum. Hayat bakış açımız bizim şöyle. Bizi babamız öyle yetiştirdi. Allah'tan başka hiç kimseye minnet etmeyeceğiz. Ve Allah'tan başka hiç kimseye de dayanmayacağız. Kul bilmese de Halik bilir. Biz bu mücadele. Şimdi, tefeciler diyorsunuz. Yine aynı soruyla bütünleştirmemiz lazım bunu.
Çünkü aslında bu iddiaları gündeme getiren kişilerin gündeme getirdiği bir iddia.
Neyin tefecisi? Bakın şimdi ben IMF'nin hazinecisi diyorum. IMF'nin hazinecisi. Hazine müsteşarlığı yaptığı dönemde bakın 2000 yılında Ozat 2000 yılında %12 faizden 30 yıl vadeli dolarla kredi almış bir yapıdan bahsediyoruz.
Faik Öztürk'ü kastediyorsunuz.
Hala onun faizlerini ödüyoruz. %12 dolarla faiz. 2030'a kadar 10 senemiz daha var.
%12.
%12 faizle milyarlarca dolarlık borçlanmış bir yapıdan bahsediyoruz. Bir hazine müsteşarlığı yapmış bir kişiden bahsediyoruz. Kim tefeci? Benim bakanlığım döneminde sadece bu yıl dünya ekonomik krizinin çıktığı bu yıl hazine olarak biz %2'lerden euro ile borçlandık. %2'lerden. %12 dolarla 2000 yılında borçlanıyor dünya ekonomik krizi. %50'lerden, %55'lerden, 60'lardan, 70'lerden TL ile hazine borçlanması. Biz bu yıl %8'lerden, son aylarda Mayıs ayı ortalaması %8,5'lardan borçlandığımız. Kim paraları nereye vermiş? Sizin o yüksek borçlandığınız faizleri ödüyoruz biz hala. Hazine manasında baktığımızda bu borçlanma faiz gideri 2000 yılında, 2001 o yıllarda baktığımızda milli gelir oranı %10'larda, %15'lerde. Şu anda %2,3. Bakın %20'leri bulduğu faiz giderinin milli gelir oranının %15-20'leri bulduğu bir dönemin kişisi bunlar. Şu anda bizim faiz giderimizin milli geliri oranı %2,3. Kim tefeci? Kim bu ülkenin parasını? Onun için beni sevmiyorlar da birilerini seviyorlarsa cevap çok açık.
Biz bu ülkenin bir kuruşunu, biz böyle yetiştik. Bizim ailemiz, köklerimiz, doğduğumuz topraklar. Benim dedem Hacı Ahmet Albayrak. Hangi ahlakla, hangi manevi değerlerle oğlunu, o oğlu bizi yetiş. Biz bunu biliriz. Biz aslımızı inkar etmedik. Her daim doğduğumuz topraklarla hiçbir zaman bağımızı koparmadık. Ve bu ülkede işte belki bundan dolayı on yıllarca Türkiye'yi yöneten bu elitist zihniyet var ya, Hacı Ahmet Hamdi'nin torunu bu ülkede bu makama geldiği için rahatsızlık duyuyor olabilir. Elhamdülillah. Bizim Allah'tan başka hesap veremeyeceğimiz hiç kimse yok. Ve Rabbimin de merhametine sığınıyoruz. Niyetlerimizi de, kalplerimizi de bilen o. Yoksa siyaset çok kirli bir iş Turgay Bey. Ben bilmiyorum yani, çözemiyorum yani. Yüzünüze öyle, arkadan böyle, o öyle, bu böyle. Bilemiyoruz işte. Gözlemliyoruz, görüyorsunuz. Düne kadar metiyeler düzen. Gözlemliyoruz işte insanlar. Yarın bir gün ne oluyor? İşte görüyorsunuz.
Maalesef.
Ben çok iyiydim, o kötü. Düne kadar öyleydi. Başarılar benden, öbürü senden. Nasıl ya? Nasıl bir husus? Bakın buradaki en önemli konu ne biliyor musunuz? Son dönem çok büyük ve bilinçli bir kampanya var. Zehirleme dili. Gençler bilmiyordur eskileri. Yeni nesil bilmiyor ya, şudur budur ayağıyla. Gençleri özellikle eski Türkiye yaşananları, geçmişi bilmediklerinden hareketle zehirlemeye yönelik bir algı var. Güler yüzlü, demokrat,